13 mermi sıkışmamız ile e, ilk başta 910 kare yapıyoruz.
Resetliyoruz.
Reset diyoruz.
Tamam.
Reset. Yanına da reset yazdım.
Ve kartlara giriş yapmış oluyor.
Ondan sonra e, şu şuna iki defa basıp çıkıyoruz. Hani şeydi ya e, bu bu program aşamasında bu yandığı için
Yaz abi. Ev dışı moduna iki kere bas.
ha onu yazıyorum o zaman.
Ev dışı moduna iki kere bas.
Ev dışı buton butonuna diyorum. Butonuna iki defa <laughs> bas.
Sırtını camiye ver. Düştü. <laughs> Hazineyi bulacağız hadi bakalım.
Işıklar sönsün programdan. Işıklar söndü mü zaten çık- çıkmış oluyorsunuz.
Tamam.
Tamam çıktık.
Tamam.
Sonra tekrardan yıldız 8. Bu aşamada da biraz beklemek gerekiyor tabii. Yıldız 8 97 13 yazdım. 97 13 0 kare ile anakartın beynine giriş yaptım.
Anakart. Devam. Tamam.
Burada neler yapacağım? İlk başta
Bir dakika şunu yazdıktan sonra şu resetlendi ya.
Aha.
Sonra bunu iki defa bastıktan sonra bir daha mı giriş yapıyoruz?
Bir daha giriş yapıyorum.
Ha.
O arada hafızasına kaydediyor reseti. Sonra eee 213 kareleri yazmaya gerek yok. Öğrencilere anlatacak şekilde şey yapıyorum.
Hı hı.
20 25 kareye giriyoruz. 25 karede 3 5 8 2 demişim ben. 3 yıldız 5 yıldız 8 yıldız 2 yıldız kare kare. Tek kare de sağlam garanti almak için iki defa basmanızda sıkıntı yok yani.
Parantez içinde zone tespiti diyebilir miyiz buna?
Ha, şimdi bunlar
Tamam, bağlantı yaptığımız yerleri 25'te ne yapıyoruz? Sana buradan bağlantı yaptım ben deyip göndermiş oluyoruz.
y- aynen 20
Tamam.
Nereye bağladığını tanımlıyorsun.
y, y, ha, 25.
Tamam. Bu portlar dolu diyoruz yani.
E, aynen 25.
Tamam.
lokasyonda şu 4 tane zonum vardı. Oraya bunları verdim.
Tamam.
3 5 8 2. Onlar da şunlar oluyor.
Tamam.
Bunları verdim.
Arduino'nun hangisi ya?
Ee, 3'ün ne olduğunu falan altına yazayım mı? Buradan bakar mısınız?
Oradan bakılacak artık.
Bakılır bakılır onlar.
Ha.
Değişirse de
Bunların fotokopisini çekebiliriz değil mi? Benim gel kendi şeyimden getirdim de ben.
Tamam olur.
Tamam çekeriz.
Çekeriz birazdan.
Ya da bu komple size kalsın ben gerisini çıkartırım. Sıkıntı yok. Ee,
Sen sadece şuraya altına unuturuz belki zone tespiti diye veya zone tanımı diye.
şöyle yazayım. Şöyle yapalım. 3 nedir? Mighty, mantak, mighty contact mı yazayım?
Öyle değil de. Yok yok sadece parantez aç zone tanımı diye yaz.
Oradan bakarız ya. Sadece zon tanımlama dediğiniz zaman oraya
Ha.
Zone, evet, zone tanımı.
yani 25 karenin manası zon tanım zon tanımlama olduğu
Aynen.
Zone dediğin ha
zaman
Zone tanımlama.
dediğin.
şuradan bakarak donanımdan buluruz neyin nereye gittiğini.
Evet.
Aynen. Şu sayfayı 10. sayfada falan yazmaya gerek var mı bilmiyorum ama.
Tamam yok gerek yok. Bölge programlama diyor zaten.
Ha. Zone tanımlama, bölge programı.
Bölge programlama diye de altına yazar mısınız?
Tamam. Bölge Pro
Tamam.
Programa. Tamam. Tabi şöyle yaptık. E, aş, üçüncüyle başladık. İsterseniz 2, 8, 5, 3 de yapabilirsiniz.
Hiç fark etmiyor tamam.
O tamamen sizi bağlantınıza göre siz siz yapmanız kafanıza göre yapabilirsiniz o şekilde.
Hiyerarşi yok aralarında burada zonda. Tamam. Tamam.
Şimdi 25'i yaptık. 23. zona giriyorum. 23. zonda da e, burada var mı 23? Neyse. Şöyle direkt bakarak yazalım. 1, 5, 6, 7 1, 5, 6, 7 yıldız. Burada bir şey olmayacak. Bir daha yıldız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ha bunları da hani 6'yı falan yapmamızın sebebi de hani saygılı maygılı oluyor ya. Takip et, eden bir ondan dolayı. Yıldız 3, 6, 7. Yıldız kare kare.
Ders mi şimdi?
7 dakika var ders başına.
Yok. Yok. Sınıfa çıkın tamam.
Şuraya bir şey yazmaya gerek var mı? Ya bu bunu sadece hani şu 23.
Bu ne tanımlaması ben anlamadım. Anladınız mı?
20.
E, ya bu bölgenin nasıl desem hani onu ta tanım takip edebilmesi için, saygılı olabilmesi için şurada mesela 6'yı vesaire yakıyorsunuz. Hani 6'yı yakıyorsunuz. Burada da 7'yi 8'i yakıyorsunuz. Burada vardır belki 23 öyle. Mesela neler varmış? Ya, ee, 23 1 5 6 7 1 Kısa yol tuşları mesela hani şuradan kısa yol kurmak için ne bileyim
Hmm. Burada da şey var ha öyle mi?
ses He.
Mesela şöyle 23 nolu zona e, girişte neler yapabilirsin? Şey segmentlerde neler yaparsın o var yani.
Aynen. Aynen öyle. Son ayarı.
Tamam tamam An- anlaşıldı.
Bunların aslında çoğu şeyle ilgili ne derler?
Anlaşıldı.
Telefonla ilgili.
Tamam.
24 karede e, 10 yıldız 10 yıldız kare kare.
Süre ayarı var.
Aynen. Bu süre. Burayı da yapmıştınız zaten.
Tamam burada sıkıntı yok.
Tamam. Bu şunlarla da işimiz yok. 42 mü- değiştirmeyeceğiz zaten. Mühendisi değiştirmeyeceğiz.
Tamam kalsın.
O Duresi anlatayım mı tehdit şifresini? Tehdidi yazalım değil mi?
Tamam onu şey yapalım görelim.
Yaz tehdit de yaz.
44 kare.
44 karede
Tehdit dediğiniz zaman onu da anlarız.
Ha, mesela örnek ben 4 tane 1 yapayım.
Hı hı.
1 yıldız, 1 yıldız.
44 kareye bastıktan sonra tehdit şifresini belirliyorsun. Doğru mu?
Evet.
4 tane bire basınca tehdit şifren o mu olmuş oluyor?
Aralara yıldız atıyorsun bir sonrakine geçmek için.
Ha pro- program aşamasında tabii.
Ha, bir yıldız bir.
Yıldız hep bir sonraki satıra geçiriyor.
Evet. Yanına tehdit yazıyorum.
Tehdit parametri. E, 51 ile işimiz yok. Bunları zaten yaptık, uyguladık.
Tamam sıkıntı yok abicim.
Burada test ettik. Bir de bizim ee, işte şifre değiştirme işlemlerimiz var. Bunlar mühendisliğin sıfır karenin içinde yapıyoruz bunları. Şu an şifremiz ne? 1, 2, 3, 4. Bunu değiştireceğiz. Atıyorum.
Kurma şifresi mi bu? 1 3 4 kapatma şifresi.
Ha, kurma kapama şifremiz fabrikasyon 1, 2, 3, 4.
Tamam.
Bunu değiştirmemiz gerek. Nasıl yapıyoruz? Burada ee, eski şifre yeni şifre yazmış mıyım? Ha şu. Onu da yazarak şey yapayım. İstersen siz isterseniz siz yazın ben de buradan mı yazayım ya da siz buradan yazın ben buradan mı yazayım?
Fark etmez yazarım.
Misal Yıldız 5.
Yıldız 5.
Yıldız 5 ile şifre değiştirme moduna giriyorum. Tabi buradayken hani şey normalken cihaza yapıyorum onu.
Hı hı.
Şifre değiştirme.
Yani şu e, yıldız 8 97 13'e girmek gerekiyor değil mi önce?
Yok gerek, gerekmiyor. Hani boştayken girmeden dışarıdayken yıldız 5'e bastık.
Değil mi?
Tamam.
Ondan sonra eski şifremizi yazıyoruz. Mesela şu an eski şifrem benim fabrikasyon şifrem 1234. 1234 yazdım. 1 2 4 bir önceki olur. Ee, şu an onu yaptınız.
Tamam.
Tamam. Ee, burada atıyorum birden fazla kişilere şifre verildiği için ee, biz şu an birinci kişinin şifresini değiştireceğimiz için 01 yapıyorum. 01 Yeni bir şifre ne, ne yapalım?
4 3 2 1.
4 3 2 1 yapıyorum. 4 3 2 1 yaptım.
Yeni şifre gir diyor yani. Yeni şifre 1.
Yeni şifre aynen. 4 şifreler 4 haneli olacak. 4 3 2 1 yaptık. Ve bu şifre değiştirme modundan çıkmak için iki defa kare tuşuna basıyoruz. Kare kare basın tuşuna bastım çıktım. Tamam, şu an isterseniz eee testini de yapalım. Mesela 1, 2, 3, 4 ile sistemi kurayım. Kurmadı gördüğünüz gibi çünkü. Biz şifreyi değiştirdik evet.
Hmm, şifreyi değiştirdim. 4 3 2 1 ile kuracağım.
Ee, şey yapalım. 4, 3, 2, 1 yazdım.
Oldu galiba değil. Heh.
Off konuma geçti.
Hmm. Şifre değişti şu an. Yani yıldız 5.
İsterseniz bir de siz yapın. Şifre değiştirmeyi
Yıldız 5 ile girdim. Şifre değiştirme alanına. Eski şifreyi yazıyorum.
eski şifre yazın.
4, 3, 2, 1'i yazıyorum.
Aynen.
Sonra 0, 1 yazıyorum.
Aynen.
Ee, 0, 1'i yazdım.
Evet. Yeni şifre 1, 1 3 4 yapın yine.
Ee, yeni şifreyi giriyorum. 1, 2, 3, 4 yazıp çift kareyle çıkıyorum.
Kare kare yapıp çıkın. Misal şimdi şurada 0 1 yapıyoruz ya.
Evet.
0 1. kişinin şifresini değiştirdik. İsterseniz e, 7 kişiye daha şifre verebilirsiniz.
Nasıl olacak o iş?
0 2 0 3 diye.
Şuradaki işlemleri yaparken yıldız 5 Master şifre. Bu bizim 1 2 3 4 master ana şifremiz yani.
Hmm, tamam.
1 2 4'ü yazıyorum. Sonra 0 2 yazıyorum. 0 ikinci kişiye yeni bir şifre veriyorum. Üçüncü kişiye ayrı şifre veriyorum.
Burada e, şu şuradan sonra 02 deyip bir şifre daha mı giriyorum?
Ha 0 2 yapıyorsunuz.
Şu işlemi aynısını yapıyorum. 02 diyorum.
Aynen.
He.
İşlemin aynısı aynısını 8'e kadar devam ediyoruz.
1
Bunu da neden yapıyoruz? Bazı iş yerlerinde her e, çalışana bir şifre veriliyor.
Hmm.
Yani kimin saat giriş çıkış yaptığını görebiliyor, takip edebilmek için ya da bir hırsızlık durumunda kimin şifresiyle kim girmiş bunlar tespit edilebilsin diye.
Şu farklı.
Ya çok e, opsiyonlu aslında alarm sistemleri de %10'u müşteriye anlatılıyor aslında. Çok detaylı, çok kapsamlı. Müşteri anlamaz çünkü yani hepsini bir anda yığdığınız zaman kullanamaz yani %10'unu bile anlatmıyoruz.
İşte kullanmıyor bile aslında da değil mi?
Sadece aç kapa yapıyor.
He, aç kapa o kadar. <laughs>
Onu da yapmıyorlar ya.